Ceyda Hanım'a ilk sorumu sormadan evvel son e, yıllarda tüketicilere çok gönderilen e, S M S mesajlarını, içeriklerini kısaca okumak istiyorum. Ondan sonra Ceyda Hanım'a ilk sorumu yönelteceğim. Birinci S M S mesajı diyor ki, kullanmış olduğunuz numara üzerinden başvurunuzun iptali sağlanmadığı için Asliye Ceza Mahkemesi tarafınca dosya masrafı dahil on iki bin T L, iki yıldan dört yıla kadar hapis cezası, ayrıca tebliğ yönlendirmesi yapılacaktır. E, not, altı yüz liralık ödemeyi yaptığınız takdirde dosyanız kapanacaktır. Birinci S M S bu ve bundan sonra okuyacağım S M S'lerin hepsi şu anda tüketicilere haftada en az iki üç defa gönderiliyor. İkinci S M S, taahhüt ettiğiniz ödeme işlemini gerçekleştirmediğiniz anlaşılmıştır. Dosyanıza avukatlık ücreti ve masraflar eklenmemesi için ödeme yapılması gerekmektedir. Aksi takdirde icra işlemine başlanacağı ihtar olunur. En çok gelen S M S mesajlarından bir tanesi. Programın birinci bölümünde de konuştuğumuz gibi ama bununla ilgili Ceyda Hanım'a soru yönelteceğim. Sipariş verdiğiniz ürüne ilişkin icra takibi başlatılması için hukuk ofisine devredilen dosyanıza avukatlık ücreti ve masraflar eklenmemesi için acilen hukuk ofisi ile irtibata geçiniz. Ve en benim ilgimi çeken mesajlardan bir tanesi, Sayın Müşteki, hakkınızda yasal olmayan bir mesleğe yönelim gösterdiğinizden dolayı avukatlık ve dosya işlem masrafı dahil on iki bin T L tazminat davası açılacak olup ödenmediği takdirde icra takibi başlatılıp ev, iş ve muhtarlık adresinize tebliğ zarfı gönderecektir. Dikkat edin, iptal ve cayma işleminiz sekiz yüz elli T L karşılığında sağlanacak olup tarafımıza dönüş sağlayınız. Bu okuduğum dört tane S M S mesajı son yıllarda tüketicilere en çok gönderilen S M S içerikleri. Hele son okuduğum içerik e, inanın beni bile şaşırtıyor. Şimdi bu S M S mesajları alan tüketiciler, vatandaşlarımızın sosyal medyada bunu paylaştıktan sonra bu dolandırıcılık mesajı, mesajı mıdır? Ne yapmam lazım? Hakkımda icra takibi açılmış mı? Ben bunu nereden öğrenebilirim diyor. Ben de bununla ilgili ilk sorumu Ceyda Hanım'a yöneltiyorum. Böyle bir mesajı alan tüketicimiz hakkında böyle bir yasal işlem yapıp yapmadığını nereden öğrenebilir? Nereden takip edebilir? Bu tip mesajları ciddiye almalı mıdır? Cevabını sizden rica ediyorum Ceyda Hanım.
Öncelikle bu tür mesajların aslında dolandırıcılık olduğu ifadeden bile belli. Hani sayın müşteki diye başlamış son okuduğunuz mesaj. Müşteki şikayet eden demektir.
Müştekilikle abonelik iptali, hani biri ceza davasında olur, biri şeyde olur. Yani anladığım kadarıyla insanların gözünü korkutmak için hukuktan birkaç böyle şey çekmişler, kelime. Ağır gözüken, korkutucu gözüken kelimeyi birleştirmişler. Aslında belki dikkat etmeye bile gerek yok diyeceğim ama şunun ayrımına varmak lazım. Bunlar bir kısmı. Yani bu mesajı gönderiyorlar ve bir şey yapmıyorlar. Hesap numarası verip para istiyorlar. İkinci bir maalesef dolandırıcılık yöntemi de şöyle olmaya başladı. Gerçekten icra takibi açıyorlar. Gerçekten icra takibi açıyorlar. İtiraz etmeyip aldırmamanıza, yani aslında bunu bir altlık olarak kullanıp diyeyim bu tür mesajları insanlara şeyi alıştırıp, ya bu tür mesajlar önemli değil zaten aldırmayın alıştırıp ondan sonra gerçekten icra takibi açıp icra takibine itiraz etmeyip kesinleştirtip devam ediyorlar. Dolayısıyla şunu uyarmakta fayda var insanlara. İcra takibi açılması için herhangi bir belgeye gerek yoktur. Yani ben gidip sizin e, adınızı, soyadınızı, adresinizi biliyorsam, T C kimlik numaranızı biliyorsam, ki T C kimlik numaranızı bilmiyor bile olabilirim. Hani bulunmasını da isteyebilirim, adresinizi verebilirim sadece. Sizin hakkınızda bir icra takibi açabilirim. Hiçbir belge göstermeme gerek yok. Bunun karşılığı olarak da siz de hiçbir gerekçe göstermeden benim böyle bir borcum yok diyebilirsiniz ve konu kapanır. Ama e, eğer siz gidip de süresi içerisinde bu bildirimde bulunmazsanız benim böyle bir borcum yok diye, o zaman bu takip kesinleşir. Yani bir sonraki aşamaya geçme hakkı kazanır takibi açan. O da haciz aşamasıdır. Haciz aşamasında da sizin banka hesaplarınıza işte para varsa o haciz edilebilir, evinize gelinebilir vesaire. Yani haciz aşamasına geçilir aslında.
Ben